Bir an her şey değişti. İki hayatta kalan, iki farklı gerçeklik. Bir yanda milyonlarca yıldır dünyada var olan hamam böceği, diğer yanda medeniyetin zirvesindeki insan. Radyasyon, görünmez, sessiz ve acımasız. İnsanoğlu teknolojinin gücüyle yarattığı bu tehlikeye karşı savunmasız kalırken küçük dostumuz hamam böceği doğanın ona bahşettiği özel yetenekle hayatta kalmayı başarıyor. Hamam böceğinin D N A'sındaki özel onarım mekanizması radyasyonun yıkıcı etkilerine karşı onu koruyor. Milyonlarca yıllık evrim sürecinde kazandığı bu özellik bugün onun en büyük kalkanı. İnsan ve hamam böceği ikisi de hayatta kalma içgüdüsüyle hareket ediyor. Biri teknolojinin kurbanı, diğeri doğanın mucizesi. Bazen hayatta kalmak, sahip olduğunuz yeteneklerden çok, doğanın size bahşettiği armağanlara bağlı. Bu küçük canlının hikayesi bize doğanın ne kadar muhteşem bir tasarımcı olduğunu hatırlatıyor. Doğanın bu ilginç sırrını keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.